We were going to play, but it started raining.
Oynayacaktık ama yağmur yağmaya başladı.
She may play in the concert tonight.
Bu gece konserde çalabilir.
I will play tennis tomorrow.
Yarın tenis oynayacağım.
They were playing cards when I called.
Aradığımda kart oynuyorlardı.
He will have played by the time you arrive.
Sen geldiğinde o oynamış olacak.
She was playing the violin when I arrived.
Ben geldiğimde keman çalıyordu.
He might play the drums later.
Daha sonra davul çalabilir.
She had been playing for 3 hours before she took a break.
Ara vermeden önce 3 saat boyunca oynamıştı.
I play the piano every day.
Her gün piyano çalarım.
He isn't playing very well today.
Bugün çok iyi oynamıyor.
They had played before the rain started.
Yağmur başlamadan önce oynamışlardı.
We should play together more often.
Daha sık birlikte oynamalıyız.
I might have played that song before.
O şarkıyı daha önce çalmış olabilirim.
She plays soccer on weekends.
O hafta sonları futbol oynar.
They haven't played this season yet.
Bu sezon henüz oynamadılar.
We have been playing for hours.
Saatlerdir oynuyoruz.
I have never played this game before.
Bu oyunu daha önce hiç oynamadım.
They must have played well to win.
Kazanmak için iyi oynamış olmalılar.
They are playing chess right now.
Şu anda satranç oynuyorlar.
We aren't playing against them next week.
Gelecek hafta onlara karşı oynamıyoruz.